Herkese iyi akşamlar. E, hepinize öncelikle sağlıklı günler diliyorum. Çünkü e, sağlık büyük sıkıntı. E, benim de belimden rahatsızlığım var, bel fıtığım var. E, yaklaşık üç aydır da sürekli iğne yaptırıyorum. Aynı zamanda bir öğrenciyim ben. E, sürekli oturup ders çalışmaktan artık bir de pandemi dönemi olduğu için e, hiç hareketsiz kaldım oldukça. E, bundan sebep de zaten bel fıtığım olduğu için sürekli oturmaktan daha çok belim ağrımaya başladı. E, her gün hastaneye gidip iğne yaptırıyorum. Hatta Cennet Hanım'ın kızı hemşiredir. Bazen ona yaptırıyorum. E, sonra Cennet bana e, böyle bir oluşumdan bahsedince e, Melike ablacığım bir dene falan dedi. Ben de denedim. Ve emin olun şu an iki gündür hopluyorum yani. <laughs> Baya baya hopluyorum. <laughs> Bu arada ben kendim zaten evet, ben kendim futbolcuyum.
Çok hareketlidir yani kendisi.
Altı sene futbol oynadım. E, şimdi rahat rahat hareket ediyorum. Çok memnunum. Teşekkür ediyorum. E, arkadaşıma da çok başarılar diliyorum. Bence iyi bir insan kazandınız.